Emirhan uyan uyan. Oyun oynayacağız. Kalk bakalım.
Korktum.
Pişt pişt. <laughs> Herkese merhaba. Biz bugün Emirhan'la sallanırken yerdeki oyuncakları toplama oyunu oynayacağız. Bakalım Emirhan kaç tane oyuncak toplayabilecek?
Bu su toplamına yüz puan.
Evet, toplayana yüz puan. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Emirhan bir. Bir tane yakaladı. Aa, ikinciyi de yakaladı. Hızlandıralım Emirhan'ı. Oo, üçüncüyü de yakalamış. Hadi bakalım.
Ay
Yakalayamadı. <laughs> Aa, yakalayamadın. <laughs> Hadi bakalım.
korktum ben. Yavaş ya.
<laughs> İşte elinle kendin durdurarak.
Anne. Anne elim bu kadar uzun uzamıyor.
Hadi yakalarsın sen. <laughs> Yakalayamıyorsun Emirhan. <laughs> Emirhan hile yapıyorsun. <laughs> Onu da yapamadın.
Anne dokuz dedi.
<laughs> Dur. Birazcık yaklaştırayım. Hadi bir, iki, üç başladık. Evet, yine yakaladı. Ve bir tane daha. <laughs>
Şunu da yapalım. Bunu size.
Yakaladı. Evet, Uğur böceğini de yakaladın.
Baba sana diyor.
Aldım.
Amazing!
<laughs> Evet, tırı da aldı. Oo, alamadı. Emirhan'ı biraz hızlandıralım.
Evet.
<laughs> Aa, yakaladı.
Şunu da yaklaştırsana.
Yakalayacak mı bakalım? Bakalım.
Yüz puan.
Evet. yüz puan kazandın Emirhan. <laughs>
Dur şunu da alacağım.
Al bakalım, bebeğin kıyafeti var orada. Onu da yakaladın.
Yüz puan.
Evet, çak bakalım. Çakabilecek mi? <laughs> Çak çak çaktık.
Anne sandım orada.
Evet. Emirhan yüz puan kazandı. Bütün oyuncakları topladı. <laughs> Ay. <laughs> Deprem oluyor. <laughs> Emirhan çarptı her yere. Ay ay.
Anne beni de alayım alayım.
<laughs>
Beni de alayım.
Ay.
Alacağım.
<laughs>
Öyle de yapsana.
Aldı. <laughs> Hadi bunları da yakala bakalım.
Bin puan olsun. Bin puan olsun.
Yakalayabilecek misin?
Anne şunu da.
Al bakalım küveti de. Evet, küveti yakaladı. Evet, onu da yakaladı. Bakalım bakalım. Fincanı da yakaladı. <laughs> Aa, yakalayamadı.
Sabah.
Yakaladı. İki tane birden. Hadi. Evet. Hızlan. <laughs> Nasıl yakalayacaksın şimdi onu?
Evet.
<laughs> Yakalayamıyor. Yakalayamıyor. <laughs>
Hile yapalım.
Haydi bakalım. Ama hileci Emirhan yine durdurdu salıncağı. Yakalayabilecek misin? Evet.
Bin puan.
Bin puan kazandı. Biz oynamaya devam edelim. Görüşürüz çocuklar. Oy. <laughs> Koltuğa çarptık. <laughs> Yuu, görüşürüz.
Ne?
<laughs>